Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, manevi yolumuza nasıl intisap ettim? 27. bölümden devam edelim inşallah. Fakir 1981-1982 yıllarında 20 ay askerlik vazifemi ifa ettim. Acemi Birliği olarak Kütahya Hava Er Eğitim Tugayı'nda 2 ay Acemi Birliği yaptım. Sonraki 2 ayda İzmir Gazi Emir'de daktilograf yani yazıcı kursuna katıldım. Aslında fakir devlet memuru olduğum için daktilo yazmayı biliyordum ama yine de 2 ay İzmir Gaziemir'de daktilografi kursuna katıldım. Oradan da Ordu Ünye'de bir radar var. Ordu Ünye'de tepede böyle yeşillik, böyle şey yukarıdan bakışı çok güzel böyle etrafı fındık bahçeleri. Ordu Ünye'deki radarda 16 ay askerlik yaptım. Askerlik yaptım fakat burada ne yaptım? Burada bu radarda bir küçük mescit vardı. Bu küçük mescitte 16 ay imamlık yaptım. Cuma namazları kıldırdım, hutbeler okudum, teravih namazları kıldırdım 16 ay boyunca. Daha önce dışarıdan imam getiriyorlarmış. Cuma namazları için, teravih namazları için Ünye'den imam getirtiyorlarmış. Müftülükten veya piyasadan. Süleymancı bir arkadaş vardı herhalde o Ferhat isminde. O yapıyordu, imamlık yapmış benden önce. Fakat biz imamlık vazifesine başlayınca askeriyede onlar gelmez oldu. Daha başka askeriyede ne gibi hizmetlerim oldu? Orada askerlere yani vaaz-ı nasihatlarda bulundum. Birçok asker namaza başladı. Abi biz seni örnek alacağız askerde, senin gibi olmaya çalışacağız diye terhis olurken arkamdan hep dua ettiler askerde. 1982 yılı Kasım ayında tezkeremi aldım. Ailemin bulunduğu Aydın Nazilli'ye geldim. Ve tekrar askerden önce memuriyet yaptığım işçi bulma kurumuna müracaat ettim askerden sonra. 1983 yılı Şubat ayıydı. Manisa'ya tayinim çıktı. Manisa Şehzadeler şehri, tarihi bir şehir. Gerçekten çok güzel bir şehir. Ya Spil Dağı falan var yukarıda. Yani yaşanılacak tarihi, manevi bir havası olan bir yer Manisa. Manisa'da 1,5 yıl memurluk yaptım. Şimdi Manisa'ya varınca 1983 yılı Şubat ayında orada Adakale Mahallesi, tabii göreve başladım, çalıştım dairede. Şimdi kalacak yer, nerede kalmam lazım?
Tabii şimdiki gibi apartman apart yoktu 1983 yıllarında. Orada Adakale Mahallesi var. Bu Muradiye Camisi ve Sultan Camisi hemen üst tarafında bir merdivenlerden çıkıyorsunuz. Adakale Mahallesi hemen sağ tarafta bir cami var. Adakale Mahallesi Camisi. Şu anda ismini hatırlayamadım. Oranın müezzini Salim Hoca. Nazilli'den Aydın Bozdağ'ında oralarda görev yapmış. Rahmetli babamın tanıdığı, rahmetli abim Hidayet Hoca'nın da tanıdığı. Hemen onu gördüm Salim Hocamızı. Dedim Salim Hocam, ben buraya tayin oldum. Kalacak yeri arıyorum diye kendisinden rica ettim. Salim Hoca aynı zamanda ihvanımızdı. Yani Musa Topbaş üstazımıza bağlı idi. Ya daha doğrusu Sami Efendi Hazretleri daha o zamanlar vefat etmemişti. Doğru. 1983 yılında Sami Efendi Hazretleri hayattaydı. İhvanımızdı Salim Hoca. Salim Hoca'yı gördüm. Babam selamını söyledim. Salim Hoca bana şöyle bir teklifte bulundu. Dedi ki sen dedi caminin üst tarafında yat. Caminin üst tarafında yat. Oraya bir yatak ser. Camide müezzinlik yap. İmam veya imam izinli olduğu zaman burada imamlık yaparsın dedi. Ben tabii hay hay dedim ve camide kalmaya başladım. Orada müezzinlik yaptım 5 vakit. O Adakale Mahallesi Camisi'nde müezzinlik yaptım. İmam olmadığı zaman orada namazları kıldırdım. Yani o şekilde birkaç ay devam ettim. Daha sonra Manisa Merkez Vaizlerinden Nurettin Hoca. Kendisi İzmir'den gelip gidiyormuş. Onun bulunduğu evde kalmaya başladım. Manisa vaizi Nurettin Hoca ile beraber onun evinde kalmaya başladım. Kendisi yoktu evde. Ara sıra gelip gidiyormuş. Sonradan öğrendim ki bizim kayınpederin aile dostu çıktı Nurettin Hoca, vaiz Nurettin Hoca. İzmir Karşıyaka'da kalıyorlarmış. Daha bizim hanımın bütün akrabalarını tanıyordu Nurettin Hoca. Hacı Şerif Ahmet Danışman Afyonkarahisar'dan onun damadıyım deyince çok sevindi. Kayınpederini çok severim. Onunla hoş muhabbetlerimiz oldu dedi. Yani Nurettin Hoca Manisa vaizi tanıdık çıktı. Yani çok memnun kaldı. Bu evdeki her şey sana ait dedi. İstediğin gibi kullanabilirsin. İstediğin kadar kalabilirsin dedi. Ben de Allah razı olsun hocam deyip onun evinde kalmaya devam ettim. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.